Sonunda uyudu.
İyi geceler Barbie.
İyi geceler. Of, yine uyandı.
Dur dur Barbie. Bu sefer ben bakayım. Ah. Geldim, geldim. Tamam kızım, geldim. Ah.
Bugün bir derdi var ama anlamadım.
Evet, gece biraz zor olacak herhalde.
Herhalde altını pisletti. Ben bir bakayım.
Tamam kızım, tamam. Uyu hadi uyu.
Gel bakalım. Yatmadan önce değiştirmiştim ama bir daha bakalım. Bakalım. Hiçbir şey yok kızım.
Barbie, herhalde gazı falan var. Bir çıkartmayı denesene sen.
Ah, tamam. Tamam kızım, tamam. Tamam. Ah, gazı çıkmadı ama uyudu. İyi geceler hayatım.
İyi geceler Barbie. <laughs>
Ayaklarım açıldı.
Geldim kızım, geldim, geldim. Tamam, tamam kızım, tamam, tamam. Geldim. Bebek seyahatin değerli yolcuları. Ev turumuz başlıyor. Gel bakalım. Değerli yolcumuz, ilk molamızı salonda veriyoruz.
Ha? Kızım, gel bakalım gel. Senin burada ne işin var? Hop, ah. Baban nerede? Aa, babam burada uyumuş. Baba, günaydın. Babacığım, günaydın.
Ah, boynum, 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 boynum. Ah, ah, ay, ay. Günaydın kızım. Ha? Ha? Kardeşin nerede?
Burada yoktu ki baba.
Kızım, kızım.
Şşt, sessiz olun. Daha yeni uyudu zaten.
Ay.
Hı? <laughs> Anlaşılan kardeşim yine anne babamı uyutmamış. Kızım, o konuda bir yanlışım var. Baban uyudu, annen uyumadı. Pişt, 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 pişt.
Ay, ne yapayım ya? Orada dalmışım yani. En son otobüsle seyahat yapıyorduk biz kızımla. Mola vermiştik, gerisini hatırlamıyorum.
Tamam tamam.